Merhabalar sevgili arkadaşlar. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar şimdi akrep burçlarını Eylül'e kadar, yani 1 Eylül'e kadar neler bekliyor? Ağustos ayı içerisinde neler yaşayabilirsiniz? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Beğenirseniz beğeni ve yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bir de Hype uygulaması diye bir uygulama var. Oradan kanala ücretsiz olarak destek olabiliyorsunuz. Dedikten sonra başlıyorum. Şimdi burada arkadaşlar ikilemleriniz olabilir. Bu kendi ikilemleriniz de olabilir. Ya da burada bir seçim, bir tercih yapılmasını bekliyor olabilme ihtimaliniz var. Ya da burada diyelim ki ikili bir ilişki, yani sizin haricinizde başka bir kişiye dair bir şeyler öğrenmiş olabilirsiniz bazılarınız. Bu konuyla alakalı arkadaşlar bir bekleyiş içerisinde olabilme ihtimaliniz var. Ya da burada sizin kendi ikilemleriniz de olabilir. Yani her iki durumu da değerlendirin. Bazılarınızın hayatında iki durum, iki kişi arasında tercih ya da hayatınızda bulunan geçmiş ilişkiniz olur, eşiniz olur. Burada ikili bir durum varsa bununla alakalı bir takım hayal kırıklıkları ve pişmanlıklar, duygusal olarak bir sıkıntılı süreç yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili üzülmek, birazcık böyle bardağın boş tarafını görmek ve burada diyelim ki siz bir şey bekliyorsunuz, bir tercih yapmanız gerekiyor. Bu tercihte mantık çerçevesi içerisinde olması gerekiyor. Hani burada bir tercih yapılması gerekiyor ama bu konuya da gözlerini kapatan, bir türlü bu tercihi yapmak istemeyen bir şey var. Öyle söyleyeyim. Birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Aklınızda, kalbinizde birisi varsa bu kişi de olabilir. Şimdi burada bir bardağın boş tarafını görmek, bir takım pişmanlıklar, duygusal olarak kendinizi sıkıntılı hissettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar burada yeni bir şeylere başlamak, yeni adımlar atmak, ondan sonra hayatınızla ilgili gördüğüm kadarıyla bu durumu bitirmek ve yeniye doğru ya da mantık çerçevesi ya da hoşunuza giden bir şekilde diyeyim, farklı bir bakış açısıyla yeni bir yaklaşım kullanarak burada bir şeylere başlama ihtiyacı görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla aile konuları olabilir. İş, güç, sağlam bir, hani daha çok böyle aile ve maddiyatla alakalı Konularla ilgili bir şeyleri idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Uzun vadedir kısır döngüye giren bir durum var burada. Şimdi bu durum sizin özellikle hayatınızda mutlu olmanıza birazcık engel oluyor olabilir arkadaşlar. Daha çok aile ve maddiyat konuları olabilme ihtimali var. Benim gördüğüm kadarıyla burada diyorsunuz ki ben hayatımla ilgili maddi manevi tamamlanmak istiyorum ve hayatımla ilgili mutlu olmak istiyorum. Ama burada bir takım mecburen bağlı olduğunuz, bağımlı olduğunuz bir şey var. Şimdi bu aileniz olabilir, bir ilişkiniz varsa arkadaşlar bu konuyla alakalı kısır döngüye girdiyseniz bu da olabilir. Diyelim ki ya da bir iş yeri var burada. Bu iş yerini mecburen idare ediyorum ama artık burada mutlu olamıyorsunuz belki. Burada plan yaptığınız ve bu planları eyleme sokma süreci olduğunu görüyorum. Hayatınızla ilgili kararlar alacağınızı ve yeni başlangıçlar yapacağınızı. Hani bir takım dilekleriniz ve istekleriniz var. Bu istekler doğrultusunda artık harekete geçip yeni başlangıçlar yapabileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya bu kısır döngüye giren bir türlü ilerleyemiyorum İşte dediğiniz konularla alakalı olarak arkadaşlar daha çok bağımlı olmak durumunda kaldığınız kişiler ya da bir yer olabilir, bir durum olabilir. Burada gördüğüm kadarıyla bakış açınızı değiştirmek çok önemli. Yani burada hayatınızla ilgili ilerlemek istiyorsunuz. Akışa bırakmışsınız. Bir tercih belki yapılmasını bekliyorsunuz. Belki de burada siz bir tercih yapmanız gerekiyor olabilir. Ama bu tercihi arkadaşlar bekletiyor olabilirsiniz. Akışa bırakıyor olabilirsiniz. Çünkü niye diyeceksiniz? Burada bir <coughs> dileğiniz var, istediğiniz bir şey var. Bunun olmasını istiyorsunuz. Ama bununla ilgili önünüze çıkan bir takım engeller ya da kişiler olabilir. Daha çok size böyle çevre faktörünün zorluk çıkardığını görüyorum işin açıkçası. Burada artık diyeceksiniz ki hani kendi hayatımla ilgili ben sevdiğim şeyleri yapmak istiyorum. Bu hem maddi konularla alakalı olabilir arkadaşlar, hem de duygusal konularla alakalı olabilir. Yani burada özellikle kariyerle ilgili, Bazılarınız içinse bana uyan, bana uyumlu, iyi hissedeceğim ilişkiler, çevre ya da iş konularıyla alakalı tercihler yapacağınızı görüyorum. Yani diyorsunuz ki artık bana maddi, manevi, manen ne iyi geliyorsa bunları yapacağım diyeceksiniz yani bu ayın birine kadar. Ve burada bazılarınız arkadaşlar hayatınızdaki bir şeyleri bitirecek olduğunu görüyorum. Ama bu bitirmek şöyle bir bitirmek. Şimdi hani bir duruma bağlısınız ama bu durum artık size iyi gelmiyor, fayda etmiyor. Diyeceksiniz ki ben bu durumun içerisinde mutsuzum. Bu durumu kesip atıyorum artık. Bu durumu bitiriyorum diyeceksiniz ve önünüze bakacaksınız. Hani bu süreç böyle bir süreç. Burada bir şey göreceğinizi görüyorum. Özellikle arkadaşlar 20 ayın 20'sinden 20'sine kadar diyeyim. Burada ayın 20'sine kadar arkadaşlar tesadüfen bir şey öğrenecek ya da bir şeyi farkına varacaksınız. <coughs> Şimdi burada aniden karşınıza bir şey çıkacak. Bu konu neyse arkadaşlar sizin belki bakış açınızı değiştirmenize sebep olacak olabilir. Artık ne yapmak istediğinizi bileceğiniz, yolunuzu aydınlatacak bir şey öğrenecek olabilirsiniz. Bu bir tesadüf olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. Diyelim ki bir iş yapmak istiyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İkilemleriniz var. Burada bir şey karşınıza çıkacak. Birdenbire sizde bir aydınlanma olacak mesela. Ne yapmak istediğinizi farkına varacaksınız. Ya da burada arkadaşlar bazılarınız mahkemelik bir süreci bekliyorsa ya da ilahi adalet bekliyorsa burada aniden tesadüfen karşınıza bir şey çıkacak ve burada sizde bir aydınlanma olacak. Ne yapacağınızı artık fark ettiğiniz bir sürece gireceğinizi görüyorum. Yani burada bir ilahi adalet ya da adaletle ilgili mevzuların çözüme kavuşması. Ve bu durumu sizin öğrenme konunuz olabilme ihtimali var arkadaşlar. Yani bazılarınız burada rutin olarak gün içerisinde tekrarladığınız iş, güç ya da neyi tekrarlayarak yapmaya devam ediyorsanız bir rutin var yani. Bu rutin ile ilgili olarak özellikle arkadaşlar sağlık, aile ve iş konularıyla alakalı bir şeyleri bitirecek olabilirsiniz. <clears throat> Ama sizin için iyi olacak bir şekilde yani. Burada özellikle sizin bilmeniz gereken şey en önemli faktör arkadaşlar. Kendi korkularınız yüzünden kendi kendinizi baltalamamaya dikkat edin. Hani kendi kendinizi sabote etmemeye ya da başkalarının sizi sabote etmemesine dikkat edin dedi. Korkularınızdan kurtulun dedi. Önümüzdeki süreçte önünüze fırsatlar çıkacağını görüyorum. Şimdi burada ilahi adalet ya da adaletle alakalı konular bekliyorsanız adalet yerini bulacak ve burada size bir takım kapılar açılacak. Burada yükseleceğinizi görüyorum arkadaşlar. Maddi olabilir, duygusal ya da işte aşkla alakalı da olabilir, maddiyatla alakalı da olabilir. Burada bir yükseliş fırsatlarının karşınıza çıkması ve bu fırsatları iyi değerlendirmeniz gerektiğini, kendi korkularınız yüzünden arkadaşlar kendi kendinizi baltalamamaya dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. Şimdi özellikle ben burada şunu sormak istiyorum. Şimdi bazılarınız için arkadaşlar iki iş beraber yapacak olabilirsiniz. Ya da burada bir eğitime başlamak, yeni bir eğitim, yeni bir iş. <coughs> İki işi bir arada yürütmek olabilir. Böyle bir konu verdi. Şimdi bu tek başınıza yapacağınız bir şey değil. Yani birden fazla kişinin birlik içerisinde yapacağı bir iş olabilir. Dediğim gibi bazılarınız iki işi bir arada yürütmek, bazılarınız da burada size iyi gelmeyen, size fayda etmeyen bir iş varsa bu işi bitirip yeni bir işe başlamak yolunda da olacak olabilir arkadaşlar. Diyorum ki akrep burçlarına ilişki olarak, ilişki hayatında yani ne bekliyor diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar sosyal çevre olabilir, sosyal medya olabilir. Onu söyleyeyim. Burada yeni bir başlangıç görüyorum. Yani hayatınıza girecek yeni bir başlangıç olabilme ihtimali var. Bazılarınız için de eski bir kişi tekrardan hayatınıza girecek olabilir. Arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak Burcu ön planda. Bir de su elementi yengeç, akrep, balık burcu olabilme ihtimali var. Bazılarınız için sosyal medyadan tanıdığınız, iş ortamından tanıdığınız olabilir. Ya da burada arkadaş çevresinden olabilme ihtimali olan birisiyle bir başlama ihtimaliniz var. Yani yeni bir başlangıç. Ya da burada dediğim gibi geçmişten tanıdığınız birisi varsa bununla da başlayacak olabilirsiniz. Özellikle üçlü vakitleri verdi arkadaşlar. Üçlü vakitler önemli. <clears throat> Bu ayın 31'i var mı bilmiyorum. 31'inde olabilir. Üçlü vakitlerde olabilir arkadaşlar. 13, 31'i ve üçlü vakitler çok önemli. Yani burada yeni bir başlangıç görüyorum. İnşallah güzel olur diyoruz. Şifa olsun demek istiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.